Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Açılışı yine Damlası okuldan geldi. Onunla yapayım istedim. Bugün çarşamba. Ee, pazara gideceğim. Pazar e, vlog yapacağım. Geçen hafta çekmemiştim. Bu hafta fırsat olursa mutlaka size çekmeye çalışacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır. Böyle enerjik bir şekilde açılıp e, videoyu size de enerji yüklemeye çalışıyorum. Damlası burada. Şimdi size şeyi göstereceğim. Arkadaşlar, Damlasu'ya çorba yaptım. Çorbayı içireceğim. Bir de e, bizim burada belediyenin bir etkinliğiymiş. Her hafta e, iki haftada bir kitap alıp e, o kitapları bitirdikten sonra değiştirme hakkınız oluyormuş. Tabii Damlasu okuyamadığı için ben okuyup ama onun da görseli e, görüntü olarak baksın diye şöyle iki tane kitap aldım. Bir tanesi benim hakkım, bir tanesi Damlasu'nun hakkı olarak. İki hafta boyunca biz bu kitabı okuyacağız Damlasu'yla. Evet, gece yatmadan önce ya da canı sıkıldığında bu kitapları okuyacağız. Şöyle göstereyim. Reklam değildir. Belediyenin bir etkinliğiymiş, ücretsiz. Ayı Geldi kitabı ve Gürültülü Bebek. Bu şekilde. Evde okuduğumuz kitaplar bitti ve Damla Su'ya yönelik bir kitap yok. Ee, en azından ücretsiz bir şekilde sosyal bir etkinlik varken Damla Su'nun da değerlendirmesini istedim. Sağ olsun hocamız söyledi. Ee, hocamız da Damla Su'ya her gün kitap okuyor. En azından e, Damla Su okumasa da okuyan kişiyi dinlemeyi çok seviyor. Değil mi aşkım? Hı? İnşallah günün birinde dualarımız o yönde. Her şeyi böyle zamanla e, başarmaya çalışıyor. E, yavaş yavaş o da bir gün okuma yazmayı öğrenecek Damla Su. Öğreneceğim mi annem? Şimdi şurubunu içireyim. Ondan sonra üstünü başını değiştireyim. Sonra da e, arkadaşla bir kahve içip bir pazar alışverişi yapacağız nasip olursa. Her hafta diyorum ki çok bir şey almayacağım. Her hafta çok bir şey almayacağım desem de mutlaka eksikler bitmiyor. E, geçen hafta yumurtayı fazla aldım. Yumurta almayacağım. Patatesim var, soğanım var. Ondan sonra domates almıyorum artık. E, belki çeri domatesi bulursam alırım. Hem size de fikir olsun. E, fiyatları göstereceğim. Ispanak almayacağım. Ispanak yemeği yeni yaptım. Kerevizi yeni yedik. E, sağ olsun Ayşe teyzemiz bamya getirdi. Bamyayı yeni yedik. Damlası gidiyor. Artık anne sus diyor. Ondan e, alışverişte tekrardan görüşürüz. Evet, pazara giden iki kız. Küçük kız. Nereye gidiyorsun küçük kız?
Pazara.
Ne yapacaksın orada?
Yiyecekler alacağım anneme.
<laughs> Hadi yürün bakalım. Yavaş yavaş.
Yavaş.
Gelin buradan gidelim. Emine dikkat et yanına.
Hemen çekeyim. Ne uyuyor mu? Taşlar diye arkadaş.
Ana. Gel bakalım. Gel bakalım.
Sağlık olsun. Abi sarı cimcime. Arnavut ki.
Evet, mahallemizin tavukçusu.
Evet, mahallemizin tavukçusu bugün erken bitirdi maalesef.
Kalmadı mı hiçbir şey?
Şu anda olanlar bunlar efendim.
Ha.
Göğsümüz kalmadı, bonfile, pirzolamız, bonfilemiz.
Her şeye rağmen fiyatlarımız iyi.
Süper. Bugün şey, kereviz kaç para biliyor musun? Kereviz ondan sonra seksen lira.
Ne kadar?
Ondan sonra şey, evet, ondan sonra şey kaç para biliyor musun?
Kereviz yiyeceğimize tavuk yiyelim.
Neydi onun çiçeğin adı?
Bu şey karnabahar.
Karnabahar. yüz lira.
Çok güzel.
Tavuk kaç para? Bak yetmiş beş lira ciğer.
O zaman tavuk yiyelim.
beş kişi doyar ondan. Ondan bir kişi doymaz.
Bu fiyatlara bakacağım. Kereviz elli. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ama kestane çıkmış.
Ya işte ama
<laughs>
Sen şimdi Sude mısın, Ayşe mısın? Ben karıştırıyorum senin ismini.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz pazardan neler aldık onu göstereyim. Elmanın kilosu yirmi beş liraydı. Bir kilo elma, bir kilo da mandalina aldım. Ondan sonra salatalık çok pahalı bu hafta. elli liraydı kilosu. Ben bir yirmi yirmi beş liralık aldım. Size pazarda çekmeye çalıştım bu sefer ama e, bakıyorlar telefon elimde neden çekiyor diye merak edenler oluyor. İki tane şöyle iki kafa brokoli aldım. Brokolinin kilosu altmış lira, pahalıydı. Biraz da şöyle çeçil aldım. Sabah kahvaltısı için hafta sonu. Bir de ben sabah seviyorum kendimde. Bir de yeşil biber size de tavsiye ederim. Bu köy biberi kilosu altmış liraydı. C vitamini yüksek olduğu için yemek yanında yenilmesi uygunmuş. Öyle diye duymuştum. Kırmızı soğan. Bugün balık yapacağım. Büyük balık almadım. iki üç haftada büyük balık alıyorum. Bu hafta dedim küçük balık alayım. Biraz muz aldım. Muzun da kilosu altmış yetmiş civarı. Sonra e, cennet hurması mı? Cennet elması diyorlar. Ama o da biraz ezilmiş. Ay kötü olmuş. Şu şekilde. Muhterem çok seviyor bunu. Onu aldım. Balığı göstereceğim size. Bir de mutlaka balığın yanında pazardaki helvayı çok seviyoruz. Helva aldım.
Sonra biraz leblebi, biraz da kabak çekirdeği. Balığı göstereyim bir de. Arkadaşlar balık çok almadım. Hamsi aldım bu hafta. Şimdi onu temizleyeceğim. Bir de damla suya şöyle küçük bir somon aldım. Şimdiden bize afiyet olsun. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar akşam yemeği hazırlığı burada son buldu. Ben sadece balık yapmıyorum. Balığın yanına patates. Ondan sonra yeşil biberi de koydum. Şöyle bir salata yaptım. Limonu da koydum. Bu şekilde damla suyu e, şey muhteremle ikimize ayrı tabak. Damla suya somon. Somonun yanına biraz da salata koyacağım nasip olursa. Bu şekilde kızarttım. Biraz dağıldı hamsiler. Neden bilmiyorum. Şimdi muhterem gelmeden ben bunu pişirdim. Şu tencerenin kapağını kapatacağım. Koku gitsin diye. Damla suya da şu balığı ayıklayacağım. Ee, damla suya o balığı soğumasını bekleyeceğim yedirmek için. Arkadaşlar ben muhterem gelmeden eşim yani bütün sofrayı hazırlıyorum. Şöyle ocağımı ocağımı güzelce siliyorum. Bangom tertemiz. Hiçbir şey yok. Bu şekilde beklerken Damla Su'nun yemeğini hazırlıyorum. Şimdi bu balıkları ayıklayacağım. Damla Su'nun çorbası burada. Mercimek çorbası yaptım bugün. Balıkla genelde mercimek çorbası daha iyi gidiyor. E, brokoli yaptım. Brokoliyi de e, sarımsaklı sos hazırladım. Zeytinyağı, sarımsak, limon, tuz. Bu şekilde sos hazırlayıp e, on dakika haşladım. E, brokoli haşlama tekniğini öbür hafta çarşamba günü göstereceğim. Şu şekilde göz hakkınızı helal edin. Bize afiyet olsun inşallah. Muhteremin gelmesine beş dakika kaldı. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar arkadaşlar. Çarşamba gününün akşamına e, sahneye Muhterem ve Damla Su <laughs> eşlik edecek. Yorucu bir günün ardından bayağı bir yoruldum ben. E, saat şu anda dokuz civarı. E, bir tur dışarı markete gittik. Ekmek yoktu. E, markete gittiğimizde çok bir şey almadığımız için çekemedim. Şimdi babamız da Damla Su koridorda gezsin. Hem de Muhterem sizinle bir merhaba desin.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese. Damla Su kamerayı görünce heyecanla hemen çekime geçmek istiyor. <laughs> Değil mi Damla Su?
O da kameralara alıştı sanırım.
<laughs> O da artık seviyor. He.
Arkadaşlar e, kameranın hemen arkasında tripod var. Tripodun ışığı Damla Su'nun ilgisini çok çekiyor. Ondan dolayı.
Ondan heyecan yapıyor.
Yürüyebilirsin muhtemelen konuşurken.
Gel.
İstersen onu bırakabilirsin. Sen bekle.
Şükür bu, bugün de akşam ettik. Haftayı da yarılamış olduk neredeyse.
Ben onu alayım, sen anlat. Gel bakalım, babaya gideceğiz.
Heh.
Yürü bakalım. Yürü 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 yürü.
Şükür bu akşam Damla Su'nun keyfi de yerinde. Dün huysuzluk etti biraz ama bugün şükür.
Dön. Dön. Şimdi dön. Dön bakalım. Böyle dön. Sen nasıl dönüyorsun?
Gel Damla Su.
Sen nasıl dönüyorsun göster ablalara, abilere. Dön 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 dön. Heh.
Hadi.
Şimdi babaya doğru git.
Hadi gel kızım.
Bir buluşma yapın. <laughs> Heh.
Gel. Gel Damla Su.
Babamız yorgun olduğunda o sandalyeye oturuyor. Damla suya komut veriyor. Bir ileri bir geri. Arkadaşlar kış dönemi e, nasıl avutacağımızı biz de bilemiyoruz.
Gel kızım.
Tek çocuk olunca böyle, bilmiyorum.
Gel.
Çok çocuk olanlar ne yapıyor?
Gel sarılalım. Gel sarılalım.
Sarıl aşkım.
Gel.
E, canı sıkılıyor devamlı. Hep oyun istiyor. Hep oyun istiyor. Oyun haricinde biz oyunla e, öğretmeye çalışıyoruz bazı şeyleri. Zaten hocamız da bu hafta aynı şeyi söyledi. Oyunla öğrenmesi gerekiyor dedi.
Aferin sana.
Ne istiyor oradan?
Bir şey ilgisini çekti ama anlayamadım.
Hayır, oturmayacağım diyor. Bakın. <laughs> Damla suyu eğer tamamen bağımsız yürüdüğünde ne yapacağız bilmiyorum. Hiç tutamayacağız gibi.
İnşallah yürüsün de durmasın değil mi kızım?
Aynen.
Hı?
Hadi yürü annem, yürü, seni görsünler.
Ya günden güne biz fark etmesek de siz daha iyi fark edersiniz.
Yürü aşkım.
Şükür biraz daha gelişmeler oluyor. Bizim de gözlemlediğimiz.
Çok şükür.
Mesela kendi kendine dönmesi bile büyük bir başarı oldu.
Bunu da mesela dün keşfettik. Bir gün içerisinde bile çok fark ediyor ama bu bir gün, bir günlük aşama için biz yıllarca beklediğimiz anlardan bir tanesi.
Hadi gel Damla Su.
Hani bir şeyleri bağımsız yapması bizim için çok çok muhteşem bir şey. Bu arada muhterem sana yorumlarda hep selamlar gönderiyorlar buradan.
Aynen. Herkese çok teşekkür ederim. Bizi izleyen, destekleyen, mesaj yazan arkadaşlara tek tek teşekkürlerimi iletiyorum.
Türkiye içinden ve dışından herkese sevgiler, saygılar.
Allah'a emanet olun.
Doğallığımızı beğeniyorlarmış. Ee, biz böyleyiz arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. Ne e, kamera karşısına çıkarken kıyafeti değiştiriyoruz, aynı.
<laughs> Aynen öyle.
Ne de yani ekstra bir şey giymiyoruz.
<laughs>
Ee, en önemlisi zaten size tavsiyem yeni başlayanlar için de e, doğallık.
Yapmacık değiliz. Olduğumuz gibi.
Yani şu kamerayı açtığınızda halıyı değiştireyim, kapının rengini değiştireyim ya da işte tişörtümü değiştireyim yaparsanız doğallık kalmıyor. Samimiyet kalmıyor. Bu, e, bu da sizi daha çok yorar diye düşünüyorum.
İnşallah desteklerinize daha da iyi videolar çekeriz. Daha güzel günlerde.
Muhterem çağırsana.
Gel Damla Su.
Hadi.
Gel.
Baba seni gezdirecekmiş.
Hadi gel.
Gel.
Gel kızım.
Sen nasıl dönüyordun annem dün? Hadi dön. Dön.
Gel. Gel arabayla gideceğiz bak.
Aa, gidiyoruz. Hadi gidiyoruz ama.
Arabayla gideceğiz.
Hadi kızım.
Onun derdi arkada kedilerimiz var balkonda, ona gitmeye çalışıyor.
Evet, arkada dört beş tane kedimiz var.
Hadi dön dön anne dön. Baba ne diyor bak. Nereye götüreceğim muhterem?
Gel kızım, bak arabayla gezmeye gideceğiz bak.
Hadi koş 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 koş.
Hadi.
Hadi. Aferin sana. Aferin sana.
Damla Su bazen ne yap istediğini de bilmiyor aslında da. Dışarıda markette mesela uyumak için boynunu eğiyor. Uyuyacağım diyor. Eve geldik mi bum bum diyor.
Uyuma hareketi de Damlasu'nun şu şekilde.
<laughs>
Yatabilir miyim diyor. Şöyle göster.
En azından hareketleriyle bir şeylerini anlamaya çalışıyoruz biz de. İnşallah normal konuşur. Bu stresinden kurtulur Damla Su da.
Söyle anne.
Değil mi kızım?
Su mu içeceksin sen aşkım?
Ha?
Hı? Merhaba de annem, oraya bak. Bak kim var orada? Burada kim var? Damla Su var. Damla Su akarsu.
Hı.
Evet. Damla Su akarsu. <laughs> Tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Görüşmek üzere. Üzere.
Bay bay yap annem sen de. Öpücük at. Sizi seviyorum arkadaşlar de. Sanki de uykum gelmiş gibi de. Sevmiyor musun? <laughs> Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitap okuma etkinliğimize hoş geldiniz.
Bak.
<laughs>
Tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Damla Su'ya kitap okuyacağız. Kitabımızın ismi Gürültücü Bebek.
Arkadaşlar babamızın okuma nedeni daha çok ilgi çeksin. Çünkü Damla Su babasıyla etkinlik yapmayı çok seviyor.
Bak. Şöyle kitabın üstünde resimler var. Bak Damla Su, inek, aslan, bak, bizon, tavuk, at,
<laughs> Aa.
eşek, tilki, yarasa, keçi.
Aa.
Ama buraya bakacaksın kızım.
Aa. <laughs>
Damla Su bana bakmayı tercih ediyor tabii ki. Alison Leister'ınmış kitap. Kasabanın kıyısındaki küçük derken hayvan bakıcısı Jojo hayvanat bahçesinden kaçan kaplanı aramaya koyuldu.
Boş ver yatalım babacım diyor. <laughs> Aa.
Küçük pembe evden bir hırıltı duydu ve çizgili bir çizgili bu sen misin diye sordu.
Muhterem bak şunlar uzun zaman bir manda gibi R, O, U bu şekilde Damla Su ses çıkması gerekiyor.
Tak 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 diye kapıyı tıklattı bakıcı. Ancak bebeğin annesi bir hırıltı duymuş olabilirsiniz. Ama hayır, kaplanınız bizde değil. Hırr.
Damlasu nasıl yapıyormuş? Hırr, hırr.
Hırr. Sadece gürültücü bir bebeğimiz var diye cevapladı. Sonra binicilik kulübündeki kızlar çayırda başıboş gezen
Boş ver baba diyor.
bir saniye kızım bak. Başlamışken bitirelim, tamam mı?
Bitirin siz.
Bak. Başıboş gezen atlarını